Kadir'i tanıyor musunuz? Kadir'in bir VTR'sini izletirim. Kadir çok güzel, çok güzel. Annesi için, babası için, devletimiz için, askerler için, babası ehliyet alsın diye, oturdukları yer il olsun diye, her yer için, herkes için internette bir dua etmiş. Onu da arkadaşları, abileri çekmişler, internete koymuşlar. Çok ufak orada bir izleyelim, sonra Kadir'le biraz sohbet edelim. Bir izleyelim bakalım.
Allah sen bana evlat alma nasip et. Allah sen bana bol bol para kazandırma nasip et. Babamı, ablamı, annemi, beni, herkesi cennete götürme nasip et. Allah Deniz Başbakan onun il olmasını nasip et. Amin.
Kadir'cim hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Harika. Sen kaç yaşındasın?
2.
2 yaşındasın. Artvin'den geldin. Bak ben de Artvinliyim, ben de Ardanuçluyum. Babam Ardanuçlu. Sen ne tarafındansın Artvin'in? Yusufeli mi? Evet, Artvin civarından gel. Bu duayı sana kim öğretti? Sen kendin mi öğrendin?
Babam öğretti.
Baban öğretti. Şu duayı bir de biz senden bir dinleyebilir miyiz? Çok ufak bakalım nasıl yapıyorsun? Bizim çok hoşumuza gitti. Bir gösterir misin bize? Bir dua eder misin herkese?
Evet.
Hadi bakalım, bir et bakalım, bir görelim.
Allah'ım sen bana evlat kazandırma nasip et. Allah'ım sen bana bol bol para kazandırma nasip et. Fatih amcamı, dedemi, Dastan amcamı, babam Sinan amcamı, Ahmet amcamı, Tayyip abime,
Evet. Nereye bağlanacak? Evet.
annemi, ablamı, beni herkese götürme nasip et.
Amin.
Allah'ım.
Amin. Başka?
Allah'ım sen tüm askerlerimizi düşmanlardan koruma nasip et.
Amin.
Allah.
Şimdi ben kendim için de bir şeyler isteyeceğim. Sen sonra nasip et, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Allah'ım inşallah Beyazıt abime hayırlı bir kısmet nasip et de.
Nasip et.
Evet, evet.
Allah'ım inşallah buradaki bütün üniversitelilerin harç paralarının bundan sonra alınmamasını. Ha? Bir de onlara nasip etti. Nasip et.
Nasip et.
Evet, nasip et. Harikasın. Harikasın. Seni çok fazla zorlamayacağız. Arabaların da burada, her şeyin burada. Seni çok seviyoruz. İnşallah duaların hepsi kabul olur. Bak buradaki bütün abilerin, ablaların sana büyük hayranlık içinde bakıyor. Bir de onlara buradan bir el salla, selam söyle herkese. Şöyle harikasın. Kadir'e büyük alkışlar. Gel bakalım Kadir'ciğim. Evet. Arabalarını da unutmayın ama Kadir'in. Evet.